Deve cücenin galibi %70 Remzi gibi geliyor ama. Deve. Cüce. Aha bir dakika. Sen
Dur.
gel buraya <laughs> gel. Sen daha deve der demez eğildin sen. Bak kaçma gel. İnsan gibi öl, tamam mı? Kimsin bir bakayım. Remzi. Aha! Başlıyoruz.
Biri stadyumda tutmuş galiba abla.
Deve. Cüce. Aha bir dakika. Sen
Dur.
gel buraya <laughs> gel. Sen daha deve der demez eğildin sen. Bak kaçma gel. İnsan gibi öl, tamam mı? Kimsin bir bakayım. Remzi. Aha!
Abi de ilk abla kazanacak diyordun.
Remzi. Deve. Oğlum 10 saniye beklemeniz mi gerekiyor? Ayıcık. Rush. Deve. Cüce. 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 Oo, 3 kişi birden durun. Gel gelin sen. Şu bir Tomiş. Şu kim? Artemir 2. Bir de sen kırmızılı. Kırmızı şortlu.
Gel buraya kırmızı şortlu.
Gel bakayım buraya. Flex. 3 kişi birden. Yaklaşın, safları sıkılaştırın. Şeytan girmesin araya. Safları <laughs> sıkılaştırın. <laughs> Tamam hadi. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cumartesi. Cüce. Deve. Hızlı biraz. Deve. Cüce. Deve. Cüce. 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 Deve. Cüce. Cüce. Deve. Cücük. <laughs>
<laughs> Alo.
4 kişi birden. Vur. Vur hepsini.
Peki.
<laughs> Fake.
Böyle bir fake yok bu arada ya.
<laughs> Böyle vur.
Aynen.
Şu 4 kişiyi vur. Oğlum kımıldamayın be ama bak yer değiştiriyorsunuz, yanlış kişiyi vururum.
Nere abla?
Şu ve şu.
Şu çantalı aynı.
Şu da var mıydı? Bunu hatırlamıyorum. Vardı değil mi? 4 kişiydi, doğru.
Yok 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 yok.
Vardı vardı.
Var mı?
Dört kişi demiştin abla.
<laughs> Şimdi 3 kişi kaldı. Mermim bitti benim ama bu arada. Hadi deve.
Al abla atayım mı?
Cüce. Deve. Hızlı. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce.
Deve. Cücük. Deve. Aha dur dur dur, şu mumyayı vur. Mumyayı vur. Mumyayı. <laughs>
<laughs>
Kenzi. Aga be. <laughs> Yalnız Remzi. Mermim bitti benim ya. İkisinde de mermi yok. Yaklaşın biraz birbirinize. <laughs> Ha, tamam. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Hızlı deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cücük. <laughs> İkisi birden gitti ama. <laughs> Demek ki ne?
Oo.
Kazanan yok. Kazanan pöh. Gerçi pöh değildi.
<laughs>
Pöh değildi. <laughs>
Ya ben orada bilerek eğildim. Abla vs atmamız yok mu?
Kazanan Büşra abla.
Bu oyunun kazananı benim.
Abla ama dur dur
VC'leri alayım chat. VC'leri alayım. <laughs>
<laughs>